Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Bugün yirmi sekiz Ocak saat on dört iki bin yirmi dört Arnavutköy'deyiz. Seçmenlerimize İ B B seçiminde oyunuzu Ekrem İmamoğlu'na mı vereceksiniz yoksa Murat Kurum'a mı diye soracağız. Bakalım Arnavutköylü seçmenlerimiz ne tür cevap verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Efendim sizinle Kamera bakın.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Eyvallah, teşekkür ederim, sağ ol.
İ B B'de Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu efendim?
Tabii ki Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
E, belli, yirmi yıldır belli.
Kazanır mı Murat Bey?
Kazanır tabii.
Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor?
Aklımıza her şey geliyor. Hizmet geliyor.
Eyvallah.
Murat Kurum.
Kazanır mı?
Kazanır.
Murat Bey deyince aklınıza ne geliyor efendim?
E, her türlü hizmet geliyor. Çünkü e, ben bu Arnavutköy içerisinde bulunan yirmi beş otuz senelik bir e, vatandaşım.
Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Kazanır mı?
Kazanır.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu deyince aklıma gelen tek şey güzellik. Her şey dört dörtlük.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba efendim.
İmamoğlu'ya.
İmamoğlu'na.
Evet.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Adalet geliyor.
Adalet. Çok teşekkür ederim.
Adalet geliyor. Evet. İmamoğlu.
Kazanır mı?
Kazanır abi.
Aklınıza ne geliyor İmamoğlu deyince?
Aklıma çalışma geliyor, dürüstlük geliyor.
İmamoğlu mu Kurum efendim?
İmamoğlu.
Kazanır mı?
Yüzde yüz.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Adalet, dürüstlük.
Ve de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Adalet geliyor.
Kazanır mı?
Yüzde yüz diyorum.
Çok teşekkür ederim.
İmamoğlu tabii ki de.
Kazanır mı İmamoğlu?
Açık ara.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Güzellik, rahat, her şey huzur içinde.
Eyvallah. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Kolay.
Memleket nere Hacı abi?
Sivas.
Selam olsun. İ B B'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum efendim?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Çalışacak bir insan olduğu için Murat Kurum'u ben seçeceğim.
Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor?
Dalavere dalga yok.
Gelmiyor.
Yok.
Murat Kurum. Murat Kurum. Teşekkür ederim. Eyvallah. Efendim hoş geldiniz. Oğlum mu Murat Kurum abi?
Murat Kurum.
Kazanır mı Murat Kurum?
Kazanır.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Kazanır mı?
Kazanır.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Adalet, iş, her şey yapıyor.
Çok teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu diyorum.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Adalet geliyor, dürüstlük geliyor, hizmet geliyor.
İ B B'de İmamoğlu mu Kurum mu?
Ben İmamoğlu derim.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu deyince mi?
Evet.
Abi ne, ne geliyor? Önünü kesiyorlar adamın.
Önünü kesmek geliyor.
Evet, ben bana göre önünü kesip de hizmet veremiyor. O geliyor.
İmamoğlu'na mı vereceksiniz Murat Kurum'a mı?
Murat Kurum'a.
Kazanır mı?
Kazanır.
Vereceksiniz Murat Kurum'a mı?
Kendi gönlüme göre.
Eyvallah, kararsız. Memleket nere abi?
Memleket Muş.
Selam olsun. İ B B'de İmamoğlu mu Kurum mu?
He, İmamoğlu.
Kazanır mı?
Kazanır inşallah.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
He?
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İmamoğlu şahsiyetini çok sevdiğim bir insandır. Değerli bir insandır. Aa, o yüzden İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Size de soralım. İ B B'de İmam
Murat Kurum.
Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor?
Hizmet geliyor.
Hizmet geliyor. İmam Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Kazanır mı?
İnşallah.
İmamoğlu deyince aklımıza ne geliyor?
Dürüstlük geliyor.
İ B B'de oyunu Murat Kurum'a mı vereceksin, Ekrem İmamoğlu'na mı?
Söyle hacı, adam yemiyoruz.
İmamoğlu.
İmamoğlu deyince aklımıza ne geliyor?
Ona veriyor. Başka.
Eyvallah. Merhaba.
Vallahi hiç kimseyi de tercih etmiyor. Hiç kimse olmasın.
O yok.
Hiç kimse.
Önü Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Kime?
Lan ne Ekrem İmamoğlu ne Murat Kurum'a tabii ki. Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum kazanır mı?
Ha, kazanırsa kazanır, kim? Ben ona vereceğim, ister kazansın.
Eyvallah. İ B B'de oyunuzu kime vereceksiniz?
İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu.
Evet.
Hiçbirine.
O da cevap gel. Abi neden kızgınsın? Neden hiçbiri?
Ya AK Parti'ye de kızgınız.
kızgın mısın?
Eme emekli para vermediği için.
Tamam.
Öbürüne de kızgınız.
O yok.
İkisine de oy yok.
Murat Kurum'a vereceğiz.
Kazanır mı?
Kazanır inşallah.
Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor?
Yani AK Parti geliyor.
AK Parti. Teşekkür ederim.
evet.
Murat Kurum'a vereceğim.
Murat Kurum'a. Neden Murat Kurum efendim?
Hizmetler geliyor.
Çok teşekkür ederim. Oyu kime vereceğiz?
Kurum'a vereceğiz.
Murat Kurum'a. Peki Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor?
Devlet, Ne geliyor? Devletin desteğini alır, İstanbul'a bir şeyler yapar. Öbürü de yapmak istedi ama.
yani İmamoğlu olunca devlet destek vermeyecek mi?
O işte politika böyle.
Eyvallah. Efendim hoş geldiniz. Ekrem İmamoğlu hanımefendi siz de gelin. Murat Kurum mu?
Murat Kurum tabii ki.
Peki Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi çok yaptığı icraatlar aklıma geliyor. TOKİ binalar yaptığı aklıma geliyor.
Yapamadı Diyorlar. TOKİ mesela çıkmış Ne araya ne sorama diyorlar.
Nasıl? Ekrem'in bir çivisi yok ama bu memlekette. O yine çivisi yok.
dört yüz bina ne ücretsiz taşıyorum diyor. on tane meydan yaptım. on tane metro.
Anca reklam.
Mesela Ali Beyköy Eminönü metrosuna. Metro
Sadece onu Topbaş başlatmıştı.
Tamam başladı.
Topbaş zaten bitirmişti neredeyse.
Yapılmamıştı.
Yok, hayır. Hiçbir şey Yapmadı.
Abi hiçbir şey yapmadı mı? Eyvallah.
Hiçbir tane çivisini görmedim.
Tamam.
Tamam.
Ekrem İmamoğlu.
Kazanır mı?
Tabii ki kazanır.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Vallahi İmamoğlu deyince aklıma çalışmak geliyor. Kuruma sormak lazım. yirmi iki senedir iktidardadır.
Evet.
Şehircilik Bakanlığı yapmış.
Doğru.
Ee, normal bakanlıklar yapmış. O zaman yapmayan şimdi kalkıp deprem beni, el alemi körü beni sersem zannetmesinler.
Doğru. Teşekkür ederim.
Vallahi burada şu anda Ekrem İmamoğlu biraz düzenli ama.
İmamoğlu'na verecek.
Yeni...
Peki İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Vallahi aklıma İstanbul'a hizmet için bekliyorum yani, başka bir şey yok.
Merhaba, İmamoğlu'na mı vereceksiniz, Murat Kurum'a mı?
Yok.
Murat Kurum.
Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Aklımıza ne geliyor? Yani onu Onu çok şahsen pek tanımadığım için ama e, İmamoğlu'nu az çok tanıyoruz.
İmamoğlu mu Kurum mu? Buyurun.
İstanbul'da yaptığı işlere baktığımız zaman e, pek gördüğümüz bir şey yok.
Abi Tanımadığın bir adama nasıl oy veriyorsun?
Ya şu an e, En azından tabii ki partiye veriyoruz.
partiye mi veriyorsun? Partiyi tanıyorum diyorsun.
En azından İmamoğlu'nu tanıdık.
Tamam, tanımadan ona.
Onun için ona Düşünmüyorum. Aynen öyle.
Teşekkür
olacak. Teşekkürler.
Baba evet. İnşallah kalbimiz ondan yana.
Aklına ne geliyor abi?
İmamoğlu deyince ihtiyaç sahiplerine yardım ediyor baba. Çocuklara süt dağıtıyor. Ondan sonra insanları düşünüyor yani, anladın mı abi?
Eyvallah.
Murat Kurum yirmi senedir var, ne yapmış? Ne
Abi sen de gel.
Partiye de vermeyeceğim.
Oy mu yok?
Yok.
Neden efendim?
Hak etmiyorlar da ondan.
O yok.
Evet.
Teşekkür ederim. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Biz şey vereceğiz. DEM Partisi'ne.
DEM Parti.
Aynen.
Peki DEM aday çıkarmasa?
Adam çıkartmasa Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Siz İmamoğlu. İmamoğlu. Sizin İBB'de İmamoğlu mu Kurum efendim?
İmam DEM Parti.
Dem. Dem çıkarmasa?
Çıkartmasa İmamoğlu.
Çok teşekkür ederim. Geliyor.
Evet.
Peki İBB'de İmamoğlu mu Kurum efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu deyince aklımıza ne geliyor?
İmamoğlu deyince hizmet geliyor, başka bir şey yok. Evet.
İBB'de İmamoğlu mu Kurum efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu daha objektif bakıyor, daha güzel bakıyor. İnşallah daha iyi olacak. DEM Parti ile birleşmesi de güzel olacak inşallah.
Evet, bekliyoruz.
Güzel olmasını bekliyoruz inşallah.
Efendim iyi kurumu.
Sen kim diyorsun toprağım?
Ben söylemem. Ben
E ben de söylemem. Ben niye söyleyeyim?
Ama sen vatandaşsın, ben muhabirim. Ben görevdeyim şu an. Görevde olmasam söylerim. Sen görevde değilsin, geziyorsun.
Öyle mi?
Aramızdaki fark o, evet.
Ya İmamoğlu inşallah gelsin de biraz bu Bu pahalılık biraz belki.
İmamoğlu'na yazalım. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Vallahi İmamoğlu deyince aklımıza dürüstlük geliyor, adalet geliyor, te, hizmet geliyor.
hizmet O zaman Arnavutköy'den Ekrem İmamoğlu'na selam.
Selam olsun.
Teşekkür ederim.
Murat Kurum'u.
Murat Kurum kazanır mı?
Sen bence kazanır.
Murat Kurum kim?
Tanımıyorum ama bence beş yıldır değişmesi lazım abi her şeyin.
Tanımıyorsun, oy veriyorsun.
Aynen abi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Nasılsın?
Çalanlara vermem.
Videomuzu izliyor musunuz?
Sürekli.
Çok teşekkür ederim.
Sürekli.
Nasıl buluyorsunuz abi videolarımızı?
Mükemmel.
Çok teşekkür ederim. Peki çalanlara vermem dediniz, kime vereceksiniz?
İmamoğlu.
Çalmayanlara.
Aynı.
İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Aynı. Hizmet geliyor.
Abi memnun oldum.
Aynen, çünkü o kadar engellemelere rağmen halen adam çalışıyorsa, bir şeyler yapıyorsa helal olsun adama.
Abi çok teşekkür ederim, memnun oldum.
Evet, Sağ ol.
Efendim hoş geldiniz.
Ya ben de ben Kürt, Kürt olduğum için ben kendi e, partime e, partime vermek istiyorum.
Dem çıkarmasa.
E, de, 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 dem çıkarmasa, dem yani dem olmasa din İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ederim.
Evet.
Ben yine Ekrem İmamoğlu diyorum.
Ekrem İmamoğlu. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ya şimdi buraları aldı artık adam Cumhurbaşkanlığına bile isim geçiyor. Bunlar da iki defa başbakanlık eden adam gönderdiler buraya, bir yenildiler. Yine bir tane daha göndermişler. Bari genç bu İstanbul, he, İstanbul'dan bari birini çıkarın yani.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Abi onu anlamazsa.
Anlamazsın, tamam.
Allah razı olsun.
Memleket nere?
Karadeniz.
Rize mi nere?
Ordu.
Ordu. Selam olsun, gittim çok. İBB'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Kim oy verecek?
AK Parti.
Murat Kurum o zaman. Ee, Murat Kurum deyince aklına ne geliyor?
Hizmet geliyor.
E, hayat pahalı diyorlar, artık yapamıyor diyorlar. Memnun
Çok çok memnunuz. Allah razı olsun. Bundan iyisi gelmez.
Demek ki para çok sende.
Evet, elhamdülillah. Allah, bugünümüzü aratmasın.
Allah Amin. Siz de
Abi sen M H P'liye ne soruyorsun?
Olsun abi, M H P'de.
Ha yok, ben İmamoğlu'na verene kadar ondan daha iyi.
O zaman Murat Kurum'a mı yazalım?
Tabii ki.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın. Efendim hoş geldiniz. Kim Kazanır mı?
İmamoğlu. Kazanır.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ya dürüstlük geliyor bence. Dürüst bir adam.
Abi bence AK Parti belediye başkanı kazanacak.
Murat yok, sen Murat Kurum'a mı vereceksin?
Ben onu fazla tanımıyorum ama herhalde o kazanacak.
Ama bizim sorumuz o değil. Sen oyunu kime vereceksin?
Ben Ben ikisine vermeyeceğim.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? O yok, kararsız. Abi siz İmamoğlu mu Kurum mu?
Vallahi ben oy kullanmayı düşünmüyorum artık.
O yok.
Umudum yok yani kimseden.
Tamam. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İBB'de oyumuzu Ekrem İmamoğlu'na mı vereceğiz, Murat Kurum'a mı?
Ben şu anda direktörüm Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden hep direkt efendim?
Bugüne kadar beş yıldır biz şans verdik İmamoğlu'na.
Tamam.
Hiçbir şey yapmış değildir.
AK Parti'ye yirmi iki yıl şans verdik.
Evet.
Bir yumurta kolisi yüz elli lira.
Tamam, şu anda ben e, buraya doksan ikide geldim. Buraya geldiğim zaman doksan ikide bu Arnavutköy'üne her tarafı kanalizasyon çukurlarla doluydu.
Tamam.
Ya bu kadar yapılmış, bu kadar edilmiş hastanemiz.
Arnavutköy'de kira kaç para oldu abi?
Hastanemiz yoktu. Arnavutköy'ünde değil, köyde kira kaç para?
İşte uçuk çıkmış çıkmış.
Ee, asgari ücret kaç?
Memnun, memnun musun?
Yani köyde.
Abi memnun musun her şeyde?
Ben memnunum şu andaki durumda.
Hiçbirisine vermiyorum.
Hiçbirisi olabilir.
Yok.
Efendim, Tamam, dem olmasa?
Dem Parti'ye veriyorum ben. Dem olmasa kullanmıyorum.
Eyvallah. Size sormuş muyduk? Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum? Buraya baksana sevinirim hacı.
Ya İmamoğlu yirmi üç senedir yeter, Tayyip'in yaptığı iş mi? Şu marketlerin önünü tutsun ya.
İmamoğlu.
Emekli on lira para mı verilir ya? Ayıp ya. Kendileri doksan beş milyon para alıyorlar ya bu.
Gelmeden gitti zaten. Para almadan gitti o.
Marketler, e, işte e, bakkallar, makallar hepsi iki kere, üç kere zam yaptılar. Emekli daha almadık, cebimize girdi. Bana yedi bin beş yüz lira yatırmışlar ya. Bunlar yaptığı iş mi?
Değil.
Hala da buna mı verelim? Memleket gidiyor. Gidecekse gitsin ya.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Ya dört dörtlük insan.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldin, gel. Efendim merhaba. İBB'de Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum efendim.
İkisi de değil abi ya.
Neden abi?
Ee, Yeni Refah.
Yeni, Doktor Fatih Erbakan çok güzel.
Yeni Refah Partisi, evet abi. Aynen.
Bizi kime veririz? İmamoğlu mu Kurum mu?
Murat Kurum abi.
Kazanır mı?
İnşallah. Ama şey
Murat Kurum deyince aklına ne geliyor?
Ya Murat Kurum'dan öte AK Parti'de mi hizmet geliyor aklımıza? Murat Kurum'un
yirmi yılda bak bir yumurta yüz elli lira olmuş.
Tamam olmuş.
Ev kirası on beş bin lira. yedi bin beş lira emekliler nasıl geçinecek?
Mutlaka zorluklar olacak. Her ülkede var bu zorluklar.
Böyle mi olmalı? yirmi bir lira.
Şimdi bakın abicim. Ben seksen yediden beri buradayım. Burası çamur içindeydi.
Tamam.
Tamam mı? AK Parti geldi, hizmet geldi.
e, halen Çamur mu olsun yirmi yılda? Tabii ki geçecek.
He?
Abi gel.
Niye eskiden niye yapmadı abi pekala?
Demek ki onlar beceriksizmiş.
He, tamam. Teşekkür ederim.
Efendim hoş geldiniz. İmamoğlu'na mı oy vereceksiniz, Murat Kurum'a mı?
İnan ki ben hiç konuşmayayım. Allah seç. Yok yok, sen işine bak. Ben de emekli memurum, imamım.
Tamam.
Bu siyaset çok pis bir şey.
Teşekkür ederim.
Ya değişiklik iyi olur.
Murat Kurum mu?
Yok. Birisi.
Eyvallah.
Eyvallah abi.
Videolarımız denk geliyor mu?
Ee, geliyor abi. Geliyor abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ olun. İBB'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum abi?
İmamoğlu abi.
Kazanır mı?
İnşallah.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Vallahi abi iyi insan ya, başarılı.
İyilik geliyor.
Yani.
Çok teşekkür ederim.
Merhabalar. Tabii ki de İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Yani e, ne geliyor yani her şey geliyor yani.
Her şey geliyor. Teşekkür ederim.
İyiyim, teşekkür ederim.
Arnavutköy'de misiniz?
Evet.
Seçmensiniz.
Evet.
İBB'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum efendim?
Tabii ki de Murat Kurum yani.
Murat Kurum deyince aklına ne geliyor? Tanıyor musun?
Yani çok tanımıyorum ama o gelirse daha iyi olur diye düşünüyorum.
Tanımadığını nasıl, nereden biliyorsun iyi olacağını?
Yani iyi olacak yani. İmamoğlu da geldik geldiğinden beri ne yapmış ki yani?
Ne yapması lazım mesela?
Yani ne bileyim yani.
Çöpün toplanıyor, suyun akıyor, araban geç çalışıyor.
Yani ben fazla konuşmak istemiyorum.
Yani İmamoğlu devrim yapacak, ne yapacak?
Yani yeter bence.
Eyvallah. İBB'de İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Her şey geliyor abi.
Eyvallah. Bizlere benziyorsun.
Vallahi Karadeniz'e benziyorum ama Karadeniz'i değilim.
Nerelisin?
Ben Vanlıyım.
Van'a selam olsun. İBB'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi şimdi ben sana ne diyeceğim? Ben İmamoğlu diyorum.
Tamam. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Vallahi ben de şöyle diyorum. Ben diyorum ki bak işte insan bir lokantaya gidiyor her her gün her gün bir yemeğe değil. Bu yemeği hala daha tadına tam almadım. Tadına tam almak gerekir. Hani bakarım.
Bir daha İmamoğlu'na şans verelim.
He, daha şans vereyim hani nasıl olur?
İmamoğlu seni dinlese bir şey sorar, bir şey ister misin?
Vallahi isterim.
Söyle ne istersin?
Vallahi ben diyeceğim bak Türkiye biraz kaldırın, kaldırın bu sıkıntıya, bu şeyde bu kadar millet yani sıkıntıya çekmesin.
Kalkındır. Teşekkür ederim. Abi İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Vallahi aklımıza ne geliyor? Daha zaten Türkiye bitmiş, daha ne olacak?
Eyvallah. Abi siz de gelin, biraz uzaklaştık. Çok abi çok derin düşüncelere dalmışsın.
Sağ olun, Allah razı olsun. Ya derin düşünmemek elde mi yani?
Sanki
Şimdi bu hayat pahalılığından şartların bu kadar zorlaşması yani ne gülemezsin ki.
AK Partiler diyor ki AK Partiler köprü, yol, baraj, İHA'ya uçtuk diyorlar. Lokanta dolu, A V M dolu. Bir saat anlatıyorlar.
Şimdi ben açık ve net konuşayım. Ben AK Parti'ye teşkilatının kurucusuyum.
Burada mı?
Burada.
Evet.
Aynı zamanda İmroğlu Mahallesi'nde oturuyorum da. Şimdi verilen sözler hepsi ayakta kalıyor.
Değil mi? Zor mu abi?
Zor. Biz e, yani her şey hayat pahalı almış.
Yumurta yüz elli olmuş, kiralar artmış, peynir üç yüz.
Şimdi televizyonda kamera benim gibi böyle kameranın karşısına çıkıp da ayrı konuşur. Arka tarafta ayrı bir hareket yapılır. Niye yapılır? Markette denetleyecekti, şunlar denetleyecekti. Kim denetleyecek? Ben mi denetleyeceğim, devlet mi denetleyecek?
Abi market ne yapsın? Petrol dört liradan kırk lira olmuş.
İşte diyorum ya, şimdi sen oradan atıyorum mazot benzinden yüzde yirmi vergi alırsan o adam yani artık öyle diyelim.
Hep suçu onlara atıyorlar yani. Suçu onlarda değil ki. Tabii. Yüzde yirmi abi, yüzde yüz, ne yüzde yirmi çok.
E şimdi yarı yarıya vergi verdiğin zaman tamam şimdi derler ki o da geri dönüşüm vergilerle tekrar halka dönüş.
Yarısı dedim.
Ben şu anda yaptığım bu zamana altmış yaşıma geldim. Ben hiçbir şey yani yaşamadım, yaşamadım.
Dönmedi bana. Abi Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Kime versin?
Bak açık ve net konuşayım.
Yani değil mi AK Partiliyim ben?
Tabii tabii kurucudan yer almış.
Ben İmamoğlu'na oy verdim.
Tamam.
iki bin on dokuzda.
Tamam.
Ama çalışmalarından bazı haksızlık yapıldı, yaptı. Ben Yo, ya yapı ona da yapıldı, kendisi de yanlış yaptı.
İmamoğlu haksızlık yapıldı. Topal ördek yapacağız dediler İmamoğlu'nu.
Ya şöyle bir şey.
Bütçelerini vermiyorlar.
Ya bütçeyle ben onu biliyorum abi. Şimdi gitti adam dışarıdan para aradı.
Tamam.
Şimdi bazı şeyler hani...
Abi oyunuzu ki, kime yazalım?
Öldürmem.
İmamoğlu mu Kurum mu?
Ben şu anda vermeyeceğim kimseye.
Kararsız.
Kararsızım abi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba efendim.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu deyince aklınıza Hacı abi çıkar mısın biraz? Gel yanıma. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor? Abi sen de gel Hacı abi. Geliyorum.
İmamoğlu deyince ne bileyim yani hizmetinden memnunum yani.
Hizmet geliyor.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim. İmamoğlu'na Murat Kurum'a mı?
Murat Kurum.
Murat Kurum deyince aklına ne geliyor?
Murat Kurum görünce aklıma yani o çalışma geliyor. Yani şeye, şeyler, projeleri hazır.
Murat Kurum efendim.
Neden Murat Kurum?
Çünkü Murat Kurum'un yapacakları belli oluyor ama Ekrem İmamoğlu hiç belli değildir. Hava, görüyorsunuz.
yirmi iki yılda niye yapmadılar? Murat Kurum yirmi yıldır iktidar bakandı,
Ee, hayır, Murat Kurum yaptıkları ortadadır.
Ne yapmış?
Kiptaş olsun, efendim TOKİ olsun bellidir.
Kiptaş, e, İBB'nin.
Ama Murat Kurum'un oradaydı yani işi yapıyordu.
Kiptaş'ta olmadı abi. Emlak Konut TOKİ'de.
Ne neyse yani Murat Kurum bellidir, yapacakları bellidir.
Güveniyorsun.
Güveniyoruz, güvenimize sonsuzdur ama İmamoğlu <laughs> kar yağdığı zaman tatilde oluyor, bilmem ne oluyor.
Efendim İBB'de
E vallahi gözümde İmamoğlu iyi görünüyor ama Kurum da iyidir ama şimdi kurumun iyi olması o hükümette olduğu sürece adamın elinde imkan var da adam yapıyordu. Önemli olan yani böyle kendi başında.
Abi Açıklama iyi oldu.
Şimdi
Oyu kime yazalım? İmamoğlu'na mı Kurum'a mı?
Ya vallahi e, tabii ki.
Sen iki tane bir arada kalmasın. Korkma onda. O duymuyor.
Yok vallahi İmamoğlu ben diyorum.
İmamoğlu.
Tabii.
Çok teşekkür ederim.
Yok yok.
Abi doğru söylüyor. Yüzünden anladım. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Basit bu kadar.
Ekrem İmamoğlu.
Kazanır mı?
İnşallah.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ya her şey güzel olacak dedi, güzel oluyor.
Sen ne diyorsun kızım?
Bence İmamoğlu'nu tutuyorum ben.
Seçmen olsaydın İmamoğlu'na mı verecektin?
Evet.
Niye?
Çünkü elektrik yardımı falan da yapıyor.
Öyle mi?
Evet.
İmamoğlu'na ne desin? Seni dinleyecek. İmamoğlu'na ne söyleyeceksin?
Ben diyorum ki çok teşekkür ediyorum kendisine.
Çok seviyor çocukları, gençleri.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim. Efendim İmamoğlu mu Kurum mu?
İstemiyorum, teşekkür ederim. Yok yok, kesinlikle konuşmak istemiyorum.
Hacı abi konuşalım mı?
Konuşabiliriz.
Basit. Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah, siz nasılsınız?
Arnavutköy'de mi yaşıyoruz?
Evet.
Peki İBB seçiminde oyumuzu Ekrem İmamoğlu'na mı vereceğiz, Murat Kurum'a mı?
Ben normalde oy kullanmıyorum. Gerçekten ben mesela Arnavutköy'de oturuyorum. Mesela bu seçimde oy kullanacak olsaydım ben kedi, köpek, hayvan meselesini çözecek birine oy verirdim. Şimdi, Şimdi şöyle, Arnavutköy'de birçok problem yaşıyoruz.
Nasıl çözecek abi onu?
Bak mesela geçen şurada olan bir olayı söyleyeyim. sekiz tane köpek engelli tekerlekli sandalyedeki adama saldırdı. E söylüyoruz, mesela belediyeye söylüyoruz. Belediye diyor ki biz ne yapalım? Ya kardeşim adam saldırıyor. Şu anda istatistiklerde bu sene elli sekiz kişi ölmüş.
Evet.
Yani İstanbul'da sadece köpek saldırısında elli sekiz kişi ölmüş. Kuduz olup ölenleri ben saymıyorum.
Sadece
Bir evet, bu bir adaya oy vereceklerse bu adayın Bu ülkedeki özellikle İstanbul'daki kedi, köpek, hayvan sorunu çözmesi lazım.
Peki sizin oyunuzu biz nasıl anlayalım? Güzel bir açıklama yaptınız. Hiç oy kullanmıyor. Kararsız mı yazalım? Kimse oy yok mu?
Ya şöyle kararsız yazın ama sadece şunu söyleyebilirim ben oy verecek arkadaşlara. Oy verecek arkadaşlar, oy kullanacak arkadaşlar parti odaklı değil şahıs odaklı oy versinler. Ha vaatleri ne kadar yerine getirirler ben bilemem. Ama, Tabii ki bu oy meselesi hani şey değil.
Ama çok düşünsünler.
Marketten sakız <laughs> sakız almayalım.
Valla benim partim, ben derim ki ne rahmetli Necmettin Erbakan'ın oğlu gelsin.
Doktor Fatih Erbakan'ın
Fatih Fatih Erbakan Refah Partisi'ni.
Tamam. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İkisi de değil.
Kim? Ondan sonra kimi söyle?
Kimse bakar.
Buraya dön, buraya dön. Sen okula gidiyor musun güzel kızım?
Hı hı.
Kaçıncı sınıf?
Ee, ikiye gidecektim.
İki.
Ee,
Ne söyleyeceksin söyle, kamera seni çekiyor.
Hayır, ucuz olsun.
Tamam kızım, çok teşekkür ederim, sağ ol. Ve de İmamoğlu mu Kurum mu? Biraz dur.
Vallahi ikisine de gerek yok.
Eyvallah.
Her gelen için çalışıyor.
İmamoğlu İmamoğlu mu Kurum mu?
Şu an için kurumu tercih ediyoruz.
Neden kurum?
Ya adamın geçmişte yaptıkları belli.
Aklına ne geliyor kurum deyince abi?
Kurum deyince aklıma çok şeyler geliyor. Depremle alakalı adam yapmadı.
Geliyor.
Tabii.
Eyvallah. Öncelikle YouTube izliyor musun? Videolarımız denk geldi mi?
YouTube'da izliyorum yani şahsen. YouTube olsun.
Denk geldi mi gelmedi?
Geldi. Arnavutköy'de olsun, Esenyurt'ta olsun birçok paylaşımlarınızı görüyorum, evet.
Peki. İBB'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ben iki tarafı da istemiyorum.
Kimi istiyorsun?
Yani ben İstanbul Büyükşehir Belediye olarak hiç kimse istemiyorum.
Ne olacak?
Yani Çözümü şekil olacak.
ne? Kim olacak?
İnsanlar kendine çeki düzen verdiği zaman otomatikman zaten sistem düzelir.
Tamam.
Bugün insanlar ayrımcılıkla bakıyor buna.
Eyvallah. Biz oyunuzu kararsız mı yazalım? Kararsız mı?
Kararsız olsun. Yani iş, benim istediğim bu ki insanlar gönülen bir olsun.
Geldiniz.
İmamoğlu sıfır.
İBB'de İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum.
Kurum.
Ben de kurum diyorum.
İki tane o yazdık.
Ekrem İmamoğlu.
Dur, daha geçmedi. İBB'de İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu? İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Yani dürüstlük geliyor.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden?
Neden? Çünkü İmamoğlu hiçbir şey yapmadı. Be, son beş senenin son beş senenin en kötü çalışan başkanlarından birisi.
Sana göre.
Evet, bana, bana göre.
Değil. Murat Kurum deyince Bana göre çok çalıştı.
Niye göre değil. Gerçekleri yok. Gerçekleri söyleyin.
Yaptı, yaptı.
Ge- Ya ben ben bir şey görmüyorum.
Murat Kurum deyince aklına ne geliyor?
Her şey geliyor. Her projesine başarılar.
Murat Kurum'u tanıyor musun?
Tanıyorum.
Kim?
Murat Kurum ben biliyorum. Ben kim biliyor musun sen?
Yok,
Ok, me Ok Meydanı'nda Darülceza'da açım ben. Bürokratların hepsine ben yemek vermiş insanım ben.
Yok, o Murat Kurum'u söylüyorum. Daha önce ne iş yapıyordu?
Bakandı.
Çevre
Ulaştırma Çevre Şehir Bakanlığı'ydı.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Sizin de Allah belasını. Ya boş. Ya o kazansa ne olur? Ona saygı, saygı duyuyorum sana.
Niye kızın ikisini abi?
Ya şu memleketin haline bak. Ya boş ver kamerayı ya. Ya bak ben altmış beş yaşındayım ben altmış beş yaşında. Ya gittin mi pazara sen?
Tabii.
Ya boş ver.
Ya geçsen ne olur ya, geçsen ne olur. Ya boş ver kamerayı. Geçsen ne olur, ne olur.
Bana niye kızıyorsun? Ben ne yaptım?
ya Boş ver. Ya ben sana, ben sana, ben sana saygı duyuyorum. Sen işini yapıyorsun. Sen işini yapıyorsun.
Efendim İ B B'de oyunuzu Ekrem... Ben de sen aynı fikirdeyim.
Ben yirmi sene kamuda çalışmış bir ben Kimseden korkmuyorum.
Aynı fikirdeyim. Doğru diyorsun. Bir yumurta yüz elli lira olmuş ya. Son nokta ya.
Ya boş ver yumurtayı ya. Böyle bir şey var mı ya?
Efendim merhaba.
Merhaba.
İ B B'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum efendim?
Murat Kurum.
Neden?
Şu andaki durumlar belli.
Murat Kurum kim abi? Tanıyor musun?
Tanıyorum.
Kim?
Murat Kurum eski Çevre Bakanı'ydı.
Bakanı. Aklına ne geliyor Murat? Kardeşim gel. Murat Kurum aklına ne geliyor?
Murat Kurum den Murat Kurum denince akla hizmet geliyor.
soralım. Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Selahattin Demirtaş.
Selahattin Demirtaş.
Evet.
Peki Demirtaş olmasa, girmese İstanbul'a kime vereceksin?
Kimseye vermiyorum.
Kimse yok.
Siyasetle ilgilenmiyorum.
Yani.
Merhaba abicim, buyur.
çok Yorgun gibisin, hayır olsun.
Üşüdüm biraz. <laughs> Dinle, dinleniyorum.
İ B B'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İ İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
İmamoğlu deyince aklıma ne geliyor? Yani görmediğimiz hizmetleri gördük açıkçası şahsım adına.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Nereden gelip nereye gidiyorsun?
Şu an Arnavutköy'deyim abi. Ev, eve gideceğim şimdi.
İ B B'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İlk oyun.
Ee, ben e, Taylan Yıldız'a vermeyi düşünüyorum. Taylan Yıldız. Bağımsız aday. Bağımsız aday. İYİ Parti'den.
Nereden? Nasıl İYİ Parti'den bağımsız olmaz ki?
İYİ Parti, eski İYİ Parti adayı. Ee, şu an bağımsız olduğuna vermeyi düşünüyorum.
Taylan Yıldız'a.
Evet.
Nereden aklına geldi ya?
<laughs> Çok seviyorum kendisini. Daha önce okula uğramıştı. Okula da uğramıştı.
Tanıyor musun?
Evet.
He,
Şey vardı. Konferans vardı.
Hocam DEM Parti'de hangisi koyarsa onda yana oluruz.
Dem koymasa mesela. Dem koymasa.
Sayın Demirtaş ne dese olur.
Demirtaş'tan cevap bekliyoruz.
Evet.
Videolarımız denk geliyor mu sana hiç sosyal medyada?
Geliyor, izliyoruz.
Çok teşekkür ederim. İ B B'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Sence abi?
Ben fikir belirtemem ki.
Makarnacılara yeter artık da.
Tamam. Kim?
Olmaz mı? Murat Kurum satılmadık yer bırakmadılar. Murat Kurum kim? Allah için.
O zaman İmamoğlu.
İmamoğlu abi her zaman.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İmamoğlu deyince adalet geliyor.
Adalet. Bizim videolarımız denk geldi mi sana hiç YouTube'da?
Çok.
Nasıl buluyorsun?
Vallahi abi ne yani ne desem bilmiyorum da.
Kötü buluyorsun onu söyle.
İyi iyi abi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi e, Murat Kurum'dan başlayalım. Murat Kurum e, zannedersem Çevre ve Şehircilik Bakanı'ydı.
Şu an İstanbul Milletvekili.
Evet, İstanbul Milletvekili. E, İmamoğlu da e, Türkiye'nin e, bugüne kadar yani e, yirmi senedir en çok oy alan e, belediye başkanı diye biliyorum.
Evet.
Fakat e, aldığı oyları hak etmediğini düşünüyorum.
Kırıldım. Kararsız da bir cevaptı.
Aldığı oyları hak etmediğini düşünüyorum.
İmamoğlu.
E, tabii ki de. E, şöyle şöyle hak etti de hani hak ettiği de hak Hak ettiği şeyi vermedi yani.
Abi günün sonunda oy kime? Tamam oy kime onu söyle geçelim.
Ee, ikisine de, ikisine de oy vermeyeceğim.
Kararsız. Hacı abi merhaba.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu mu Kurum efendim?
Ben kararsızım.
Kararsız. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Kazanır mı?
Kazanır.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Her şey geliyor.
Her şey.
Adam dört kasa dört sene elinde bu kadar.
on beş yıldır AK Parti'ye veriyorum. Vallahi bu sefer niyetim değişti. Ekrem İmamoğlu diyorum.
İmamoğlu.
Aynen.
Neden vazgeçtin AK Parti'de abi?
Anlatmazsam.
Sen bilirsin. Yani,
yani kararımı verdim.
İmamoğlu.
İmamoğlu yönünde. Evet.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Trabzon geliyor.
Trabzon. Çok teşekkür ederim. Sorduk. Abi merhaba. Nasılsınız?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Videolarımız hiç denk geldi mi İstanbul T V, YouTube'da, Facebook'ta?
Evet evet izliyorum.
Nasıl
Çok güzel. Teşekkür, teşekkür ederiz.
ederim. İBB'de İmamoğlu mu Kurum efendim?
Tek kelimeyle söyleyeyim hocam.
Lütfen.
Tam yol ileri. Sayın İmamoğlu.
Neden?
Hocam e, bu kadar bu kadar bu kadar kısıtmalara kısıtmalara rağmen Yaptığı hizmetlerin haddi hesabı yok.
kısıtlamalara rağmen evet. Aklınıza ne geliyor? Üç tanesini sayın.
Vallahi yani İstanbul'a çok şeyler yaptı. Her şey yaptı İmamoğlu.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
İmamoğlu deyince aklıma hizmet gelir. Başka bir şey gelmez. Tabii tek kelime. Tam yol ileri Allah'ın izniyle.
Dinlese ne diyeceksin? Bir soru soracak mısın? Dinliyor çünkü seni.
Allah razı olsun ondan. Çok seviyoruz onu.
Tamam.
Tamam hocam.
İmam Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden efendim?
Efendi adam, dürüst adam.
Kazanır mı?
Kazanır.
Murat Kurum deyince aklına ne geliyor?
Ya efendi adam bu çalışır yani.
Memleket nere?
Muş.
Selam olsun. İBB'de İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu değil gel abi. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Valla çalışıyor ha. Çalışan seven her zaman seviyor.
İyi sağ olun. Teşekkür ederim.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
E, her şey geliyor. Sağlık geliyor, huzur geliyor. Ondan sonra ne bileyim.
Peki. Karşında olsaydı bir şey sorar veya bir şey ister miydi? Seni izliyor.
Hiçbir şey istemezdim. Devam ederdim.
Arnavutköy'e selam.
Evet, selamlar olsun.
Efendim merhabalar.
Ben de, ben de İmamoğlu diyorum abi.
Neden İmamoğlu efendim?
İşte öyle adamı seviyorum.
Peki İmamoğlu deyince senin aklına ne geliyor abi?
Benim aklıma her şey geliyor. İstanbul'un güzelliği geliyor.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Memleket nere?
Ardahanlı.
Selam olsun. İBB'de İmamoğlu mu Kurum mu?
Ben AK Partiliyim abi.
Murat Kurum, teşekkür ederim.
Evet,
Efendim hoş geldiniz. Soralım mı? İBB'oğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor? İmamoğlu deyince aklına bir şey geliyor mu?
Kültür merkezleri geliyor.
Kültür merkezi. Abla.